Merhaba arkadaşlar, Fransız Ali ile Fransızca öğreniyorum dersine hoş geldiniz. İyelik sıfatları. İki kısma ayırdım arkadaşlar. Bir tanesi gramer olarak iyelik sıfatları, ikinci kullanım sokak dilindeki iyelik sıfatları. Öncelikle gramerdeki ve kitaplardaki kullanımına hep beraber değinelim. Fransızca isimler eril ve dişil olmak üzere ikiye ayrılır. Eğer isim eril ise yukarıdaki ifade kullanılır. Benim mon, senin ton, onun son, bizim notre, sizin votre, onların leur. Tekrar söyleyelim. Mon benim, ton senin, son onun, notre bizim, votre sizin, leur onların. Örnek. Kitap livre demek. Benim kitabım diyeceğim. Mon livre. Baba père demek. Benim babam mon père. Senin kitabın ton livre. Bizim babamız notre père. Sizin kitabınız votre livre. Onun kitabı son livre. Onun babası son père. Onların kitabı leur livre. Benim babam mon père. Niye böyle kullandım arkadaşlar? Hani eril kullanımında. Çünkü kitap, baba eril olduğu için, isim eril olduğu için yukarıdaki ifadeyi kullandım. Eril ve dişil kavramlarını nereden öğreneceğiz? Sözlük yardımıyla sevgili arkadaşlar. O yüzden hani buna detaylı olarak girmeyeceğim. Sadece mantığını göstereceğim burada. İşte örneklerdeki iki tane ismin eril olduğunu biliyoruz. Yukarıdaki kullanımıyla beraber bu eril isimleri kullanıp cümle oluşturacağız. Tekrar mesela örneğe değinelim. Benim babam mon père, işte senin kitabın ton livre gibi. İkinci kullanım hemen arkadaşlar. Dişil kullanımı hemen geçelim. Dişil kullanım. Benim ma, senin ta, onun sa, bizim notre, sizin votre, onların leur. Tekrar söyleyelim. Ma benim, ta senin, sa onun, notre bizim, votre sizin, leur onların. Eğer isim burada arkadaşlar dişil ise yukarıdaki ifade kullanacağız. Örnek, maison ev demek dişil. Benim evim diyeceğiz. Ma maison. Senin evin ta maison. Onun evi sa maison. Bizim evimiz notre maison. Sizin eviniz votre maison. Onların evi leur maison. Burada önemli bir şey var arkadaşlar. Hemen dikkat ettiniz herhalde. Siz de fark etmişsinizdir. Eril ve dişil kullanımlarda bizim, sizin, onların kavramı asla değişmiyor. Bu sabit. Sadece benim, senin, onun kavramı değişiyor. Hani bunu gramerdeki kullanımında hemen fark ettiniz. Burada maison dişil olduğu için yukarıdaki benim ifadesinde ma'yı kullanacaksınız. Ma maison. Ve artık eril kullanımındaki mon'u kullanmayacağız. Mesela mon maison diyemezsin. Yani gramerdeki kullanımda. Niye? Çünkü gramerde diyor ki maison dişil olduğu için mon erillerde kullanılır. Bu yüzden mon'u kullanmayacaksınız. Ma'yı kullanacaksınız. Ma maison diyeceksiniz. Anlaşıldı mı mantık? Hani bunu bilmekte yarar var. Bu gramerli kullanımda. Üçüncü kullanım bunun çoğul durumlarında. Hemen onu gösterelim.
Bu da arkadaşlar çoğul durumlarda. Burada arkadaşlar önemli bir şey var. İsim eril de olsa dişil de olsa fark etmiyor. Yani çoğul durumlarda yukarıdaki ifadeyi kullanacağız. Benim mes, senin tes, onun ses, bizim nos, sizin vos, onların leur. Bakın tekrar söyleyelim. M benim, T senin, S onun, nos bizim, vos sizin, leur onların. Bazen duyarsınız bizim sizin çoğul durumlarında nos, vos diye telaffuzlar da duyarsınız ama önemli değil. Hani burada amacımız hani burada sokak diliyle ilgili değil de gramerdeki kullanımında kuralın gösterilmesi. Burada da arkadaşlar kelime okunuşları değişmiyor. Mesela ev maison demek, evler yine maison olacak. Sadece S takısı çoğul durumunu gösterecek. Hepsi bu ama okunuş yine aynı. Mesela benim evlerim dediğin zaman mes maisons diyeceğim. Senin evlerin tes maisons. Bizim evlerimiz nos maisons. Sizin evleriniz vos maisons gibi veya onların evleri leur maison. Bakın okunuşları aynı, sabit. Sadece çoğul durumlarda S takısının ismin sonuna geldiğini görüyorsunuz. Bu kadar. Yani gramerdeki kullanımı sevgili arkadaşlar bu. Peki bu kadar, bu ayrıntıya bu kadar hani fazla gerek var mı? Bunların hepsinin bilmemize gerek var mı? Elbette hayır arkadaşlar. Şimdi göstereceğim durum sokakta, pratikte bunların bir hiç olduğu en çok kullandığımız ifadenin nasıl olduğunu şimdi birazdan göstereceğim. Evet sevgili arkadaşlar. İkinci kullanım demiştim. Sokak dilinde iyelik sıfatları. İşte bunu bileceğiz. Bu mantığı bileceğiz. Benim mon, senin ton, onun son, bizim notre, sizin votre, onların leur. Sevgili arkadaşlar, burada isim eril de olsa, dişil de olsa hiç fark etmez. İstediğin gibi kullan. Mesela ev maison demek, işte baba père demek, anne mère demek. Eril dişillere fark etmiyor. Buradaki amaç sokak dilindeki kullanımı. Benim babam dediğin zaman mesela mon père diyeceğim. Benim annem mon mère diyeceğim. Hiçbir sıkıntı yok. Gramer olarak yanlış elbette ama sokakta Fransız bizi anlıyor. O yüzden sokakta isim eril mi, isim dişil mi bunu düşünmeye vakit kalmadan bir çırpıda cümleyi söylemek bizim için önemli. Bizim evimiz hemen notre maison. Sizin babanız votre père. Bizim evimiz notre maison. Sizin eviniz votre maison örnek olarak. Veya senin baban ton père. Senin annen ton mère. Bakın bu çok güzel bir kavram oldu. Şimdi tanıtma ifadelerinde buyu bileceğiz. Fransızca bu demek arkadaşlar ce. Mesela bu benim babam dediğin zaman c'est mon père. Bu benim annem c'est mon mère. Bu senin baban c'est ton père. Bu bizim evimiz c'est notre maison. Bu sizin eviniz c'est votre maison. Anlaşalım mı artık?
Bu mantıkta gittiğiniz zaman çok seri konuşacaksınız. Veya bu onun evi. C'est son maison. Bu onun annesi. C'est son mère. Bu onun babası. C'est son père gibi. Bakın sevgili arkadaşlar, sokak dilindeki iyelik sıfatları ne kadar kolay oldu. Gördük değil mi? Bir gramerdeki kullanımını hemen eşleştiriyorsunuz. Bir de sokakta insanların kullandığı dili eşleştirdiğiniz zaman göreceksiniz, hani ayrıntıya fazla girmeden bir çırpıda cümleyi söyleyebileceksiniz. Bu bizim için önemli. Hani konuşurken, pratik yaparken gramere bağlı kalmadan elbette kelimeyi söylüyorsunuz. Ancak gramersiz konuşuyorsunuz. Burada amaç da buydu zaten. O yüzden Fransızca çalıştığınız zaman bu ismin eril, dişil kısımlarına pek takılmayın. Önemli olan cümleyi bir çırpıda söylemeniz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Fransızca'da okunuşların birçoğu aynı. O yüzden siz kelimeyi söyleyin, fiili söyleyin, aynen dolaylı tümleç veya nesneyi hemen sonrasında ekleyin. Hiçbir sıkıntı yok. Fransız sizi anlıyor. Umarım bu videom Fransızca öğrenmek isteyenlerin veya Fransızcasını ilerletmek isteyenlerin bu notu göz ardı edeceğine inanıyorum. Göz ardı pardon etmeyeceğine inanıyorum. Umarım çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.